Electronic cigarettes is not permitted at any time. Please study the safety card located in the seat pocket in front of you, which contains additional safety information.
Bugün 29 Ekim 2023 Cumhuriyet'imizin 100. yılı için Amine zaten şimdi Bergen'de. Bugün Bergen'de bir konser var. Ben de havalimanındayım. Cumhuriyet'imizin 100. yılını kutlamak için bugün Bergen'de olacağız. Oslo'da bir kadınların kurduğu Alaturka Korosu'nun, Amine'nin de üyesi olduğu Alaturka Korosu'nun konserini izleyeceğiz. Havalimanındayım, uçağım şimdi geldi. Daha bu vlog formatına çok alışkın olduğum söylenemez. O yüzden keşke buraya gelirken de çekseydim diyorum ama elimizde olan bütün görüntüleri birleştirip sizler için minik bir video hazırlıyoruz. Öyleyse artık Bergen'de görüşürüz. Uçağa bindim şimdi. Birazdan kalkar, yaklaşık 45 dakikalık bir uçuş. Orta koltukta kaldık. Bakalım ne kadar dolu uçak göreceğiz. Hala şu kameranın içine bakma işini öğrenemedim ama bu seferlik idare edin. Merhabalar efendim Bergen'den. Şimdi Bergen'e geldik. Amineler konser alanında olduğu için ben onlara bir şekilde yetişeceğim. Burada göstermiş olduğum arkamda ve ön tarafında tramvaylar var. Buradan kalkıp şehir merkezine giden. Fakat konser alanı Bergen şehir merkezinde değil, bir de şehir merkezinden minik bir aktarmayla Åsane Kültür Merkezi'ne gidecekmişiz. Bakalım yolculuk ne kadar sürecek ve nasıl gidilecek. Pek bilgim olmasa da elimden geleni yapacağım. Orada görüşürüz.
Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Alaturka 10. yılının coşkusunu Cumhuriyet'in coşkusuna katarak hepimizin kalpten bildiği ve aşina olduğu şarkılardan bir repertuar hazırladı sizler için. Her bir şarkıyla memleketimizde bir gezintiye çıkacağımızı umut ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyetimizi aklı ve vicdanı hür nesillerle birlikte sonsuza kadar korumaya ant içiyoruz. Hepsi birbirinden kıymetli şarkılarımızla ve sesimizle de bu sözümüzü mühürlüyoruz. Sizi daha fazla bekletmeden alkışlarınızla şefimiz Aygün Sefer'le Acar'ı ve piyanistimiz Tural Rafael'i sahneye davet ediyoruz.
Yol üstünde karakoldur. Kurban olam allı gelin, gel testini bizden doldur. Kurban olam allı gelin, gel testini bizden doldur. Al Fadimem, al Fadimem, yanakları gül Fadimem.
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime. Beklemedir koca konak, ekleme aman aman, nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdayı aman aman, değil Halil'im aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. İnan sen herkesten başkasın. Şimdi dargınız seninle. İnan sen herkesten başkasın. Seni benim kadar hiç kimse sevmeyecek. Seni benden, beni senden başka hiç kimse bilmeyecek. Seni benim kadar hiç kimse sevmeyecek. Seni benden, beni senden başka hiç kimse bilmeyecek. Öyle bir bilmece ki bu aşk hiç kimseler çözmeyecek. Dikkat et silinmesin. İstersen yum gözlerini, tıpkı düşünür gibi. Benden evvel başkası bakıp seni görmesin. Benden evvel başkası bakıp seni görmesin. Anlat kardeşim tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere. Alayı bırak, her gün koş, şarkımı söyle. Sevince güler her sene. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere. Alayı bırak, her gün koş, şarkımı söyle. Sevince güler her sene. Mutluluklar bir olsun, kalpler birlikte.
Görüşüme gelirsen başım göğe dokunur. Yüreğimde en güzel şiirname okunur. Güzellerin içinde sen hamıdan ezelsen. Çiçekler mi güzeldir yoksa sen mi güzelsen? Güzellerin içinde sen hamıdan ezelsen. Çiçekler mi güzeldir yoksa sen mi güzelsen? Çiçekler mi güzeldir yoksa sen mi güzelsen?
Gözlerin yaman güzeldir.
Özüne söz olabilmez, gözlerin yaman güzeldir.
Alıptır elimi baştan, keçmek olmaz bu göz kaştan. Alıptır elimi baştan, keçmek olmaz bu göz kaştan.
Seni ben yaman sevirem, yürekten candan sevirem. Seni ben yaman sevirem, yürekten candan sevirem. Mene gel eyle vefaya, aşıka etme cefaya. Mene gel eyle vefaya, aşıka etme cefaya.
O qara göz olmasaydı, əhdimiz düz olmasaydı.
O kara göz olmasaydı, ehdimiz düz olmasaydı.
Sənə mən yarım deməzdim, sözümüz söz olmasaydı.
Sene ben yarım demezdim, sözümüz söz olmasaydı.
Alıptır əlimi baştan, keçmək olmaz bu göz kaştan. Alıptır əlimi baştan, keçmək olmaz bu göz kaştan.
Seni ben yaman sevirem, yürekten candan sevirem. Seni ben yaman sevirem, yürekten candan sevirem. Mene gel eyle vefaya, aşıka etme cefaya. Mene gel eyle vefaya, aşıka etme cefaya. Toy olsun bayram olsun, hayat firavan olsun. Toy olsun bayram olsun, hayat firavan olsun. Toy yıkılsın elinin bayramına.
Oba dostadır. Koy sevinsin elinin zahmetine, zahmete bin alkış.
Alem heyran olur bizim bu büsata, sevgi emek olur, zinet bu hayata. Qoy var olsun yaradan eller, sevinsin bəxtiyar eller.
Koy var olsun yaradan eller, sevinsin bahtiyar eller.
Çal çal çal, bütün meclis oynasın, koy oğlan kız oynasın, bugün Bergen oynasın. Çal çal çal, oynasın kaynatalar, çal çal çal, oynasın kaynanalar, çal çal çal, koy oğlan kız oynasın, çal çal çal.
Adın yazılacak mücevher taşa, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bergen'de bugünlük bu kadar. Amine uçağa bindi bile. Bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Çok yorulduk. Ama çok güzeldi. Cumhuriyet'imizin 100. yılı tekrardan kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.